Geçtiğimiz haftalarda üçlü sistemi ve varyasyonlarını anlatmıştık. Bu hafta dört dört iki ile dörtlüye geçiş yapıyoruz. Aslında bu sistem dört iki dördün evrilmiş hali. Günümüzde kullanım düzeyi dört üç üçe göre daha az. Oyun içerisinde zaten dönüşümler de oluyor. Diego Simeone ve Unai Emery çok kullanılır Avrupa'da. Bu sistem topa sahip olma konusunda imkan sağlar. Oyunculara da kaymalar konusunda esneklik sağlıyor. İki forvetin rakip stoperlere, kanat oyuncuların da beklere baskı yapmasıyla birlikte rakibi hataya zorlar. Ayrıca orta saha oyuncularının da ekstra baskı için ileri çıkması ayrı bir tehdit unsuru. Her ne kadar modası geçmiş gibi dursa da oyun içerisinde hızlı bir şekilde dört üç iki bire ya da dört iki dörde ya da dört üç üçe dönüş yapabilecek esnekliğe sahip. Defans dörtlüsünün savunmayı geniş alanda yapma imkanı var. Derin oynandığında rakip ikinci bölgeye geldiğinde yapılacak olan presle birlikte kontra atağa en uygun sistemlerden birisi. Özellikle iki forvet olduğu için top tutma, bağlantı kurma ve pozisyon tamamlama konusunda önemli katkı sağlar. Hem toplu hem topsuz oyunda saha hakimiyeti sağlıyor. Tabii şöyle bir durum da var. Rakip üç orta sahayla oynarsa senin oyuncularına ekstra yük biner. Pas açılarında yetersizlikler oluşur. Rakibin geçiş oyununda başarılı olma ihtimali yükselir. Herkes aynı çizgide oynadığı için atılacak olan bir kilit pas aynı anda dört oyuncuyu da boşa çıkartır. Hatlar arası bir anda kopabilir. Ayrıca dikine oynamak isterken dörtlü bir çizgi oluşturulduğundan forvet atılacak olan pasın engellenme durumu var. Dikkat ve çalışma gerekir. Bir sonraki videoda başka bir sistemi anlatacağız.